Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bileklik yapacağız. Çok kolay ve çok güzel oluyor. dört renk kullanıyoruz. Her renkten ikişer tane oluyor. seksen santim iplerim. Böyle bu şekilde ikis-, ikilerini, ikisini yan yana koyuyorum. sekiz tane ipim oluyor. Şimdi bunları beraber öreceğiz arkadaşlar. Biraz başlarken ben, e, verev başladım. Öyle dursun istedim. Siz tabii ki düz de başlayabilirsiniz. Yapımı çok kolay. İlk önce, e, bu ilk ipimizi, soldan ilk ipimizi kullanıyoruz ve hepsini aynı şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir kere bağladık. Bağlarken böyle üstte oluyor ipimiz ve sağ taraftan alta getiriyoruz ve alttan alıyoruz. Bir, e, bir ipi iki kere böyle bağlıyoruz. Sıkı oluyor arka, arkadaşlar. Bakın bu şekilde sıkıyoruz. Bu ilk ipim. Bunu hiç bırakmıyorum. Bütün ipleri aynı yapacağız. Yapımı bu kadar kolay. Biraz sıkı olmasına, muntazam olmasına dikkat ederim. Sıkarken bir, aynı ipe aynı işlemi iki kere yapıyoruz. Ve iki. Onu şimdi bırakıyoruz sol tarafa. Tekrar öbür ipimizi. Sırayla böyle bütün iplerimizi bu şekilde yapıyoruz. Dikkat edelim. Hep aynı şekilde alalım. Alışımızı şaşırmayalım. Sıramız belli zaten. Böyle üste getiriyorum ve alttan aldım ve sıktım. Bir yere sabitliyoruz iplerimizi. Ben çe-, uçlarını çengelli iğneyle tutturup bir yere sabitledim arkadaşlar. Oranın üst tarafın sıkı olması, bilekliğinizin muntazam olması gerekiyor.
Hep böyle sol taraftan başlayacağız. Bu şekilde de düzeltebiliyoruz. Şimdi yine aynı mavinin ipinden başlayacağım. Ondan sonra sırayla sıradaki ipimden devam edeceğim. Pembeleri, sarıları, en son beyazları yapıyorum ve sonra tekrar baştan başlıyorum. Ben dört renk kullandım. Siz tabii ki istediğiniz kadar renk tonuyla yapabilirsiniz. İki renkle de olur. Yapımı çok kolay. Hediyelik, çok güzel bir bileklik oluyor. Hiçbir zorluğu da yok. Gördüğünüz gibi. Bakın birinci sıram bitti. Şimdi bundan sonra beyaz sırayla öbür renkleri hepsini sırayla yapıyoruz. Hep sol taraftan başlıyoruz. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Videoma geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Abone değilseniz abone olmayı unutmayınız lütfen. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.